Kırmızı olduğuna göre.
I hear Benita has you picking flowers for her.
Also, pray just to be cautious cause.
Ranger, the monsters grow bolder by night. If you must leave the village, go for it. I do not fancy the thought of you going off on your own. If you come by the inn, you can always rest. What can I do you for? As you will. What can I do you for? Take care now.
Tekene. Ha bak burada görevler varmış. Bunu şu anda fark ettim. Önceki oyunda fark etmemiştim. Notice board. Reclaim the roads diyor. Ben hiç bandit görmedim bu oyunda şu ana kadar. Goblin Raid. Defeat 10 Goblins. Ha bak bu okey. Reward 1500 gold. Çok az gold veriyor bu arada ama bu okey. Çünkü yolumuzun üstünde var. Öldüreceğiz. Slay 7 Mice. Region bilinmiyor. 800 experience veriyor. Mice neydi ya? Mice neydi? Mice, mice, mice. Mice'ı hatırlamıyorum ya. Bu ne diyor? Slay 5 Rabbit. Ha bu iyi ya. Tavşan var. He. Tavşan var. Sıkıntı yok onda. <clears throat> Mice'ın ne olduğunu hatırlayamadım ya. Dur 2 dakika şuradan bakayım hemen. Neymiş? Hemen giriyoruz. Mice. 7 tane mice katlet. Fare. Ama ben fare de görmedim hiç ya. Enteresan. Reclaim the roads diyor. Defeat 10 bandits. Tamam ya, bandit dediği bunların şey herhalde. Şunu da alayım. Çünkü yola çıkınca birazdan göreceksiniz şey olacak. Birkaç bir şey olacak. Şuradan şuradaki bacıda bir şey vardı. Tamam.
Oh, hello.
Hello canım benim.
It's a mercy. I only wish I had more to offer.
Bye diyelim bakalım. Hacı. Zopa var mı abla? Zopa ne kadar? 1000. Oha lan. Çok iyiymiş bu. Dur şu elbiselere bir bakayım. 630. Dur şöyle bir deneyeyim. 630 diyeyim. Efendime söyleyeyim. Ya arkadaş şöyle komple boydan bir şey giysem de büyücü gibi olsam. Olma mı yani? Olma mı?
Paramız yok, ne bak. Kardeş. Aha bu olur lan. Vallahi da olur. Şu neymiş? Geç. Bu tırt. Bu ne lan? Tırt. Bu gerçekten güzel. İstediğim gibi. Şuradan bir yukarı çıkalım. Onları zaten alamayacağız. Eldiven diyor. Neymiş? 120. Hacı abi 72, 85, 70, 88. Defans da önemli ama güç de çok önemli. Şunu alalım. Pantul olarak. Pantul. Pantul. 71, 84. 70, 80. Ha. Şurada bakayım. Şimdi don, bu donu alalım. Bu donu alalım. Bu donu alalım. Ayakkabı olarak geç. Bunu da geç. Ayakkabı almıyoruz. 3300. Yok hevesinki. Order. İşimiz zaten var. Okey. Tamam şimdi hop diyorum. Hood'umuzu aldık. Elbisemizi onu aldık. Ha. Zopamızı aldık arkadaşlar. Zopa zopa. New diyor. Nesi new la? Ha pardon. Şeye nazaran new diyor. Equip. Ya siktir et. Şunu da giy bakalım. Şu pantolonunu da giy bakalım. Üstüne kaldı enteresan bir şekilde. Bakalım. Evet, taktık, onu taktık, onu taktık, onu taktık, onu taktık. Güzel. Şimdi gelelim satma kısmına.
I only wish I had more.
Sell. Keşke şey yapsaydık. Orada tahmin edemedim. Para geliyor yani mesela de. <clears throat> Yani para şöyle geliyor. <clears throat> Sağdan soldan topladıklarınızdan geliyor. Bakayım burada 340 diyor. Şimdi satmam lazım. Çünkü silah almak istiyorum. Kati suretle. Binlik olandan. Bakalım bir check out diyelim. 540.
I only wish I had.
Şöyle biraz şurayı gezelim. Merhaba, sağ ol, iyiyim Batuhan. Sen nasılsın? Umarım sen de iyisindir. Biraz geç görüyorum, kusura bakma. Bu arada şeyim de sesim de biraz geç geliyor olabilir. Bakalım. Evet, kırdık onu. Ha, şimdi bunu buradan gidelim. Batuhan, dediğim gibi biraz geç görüyorum, kusura bakma. Bakayım şurada ne var. 8 saatte vuruyor. Batugan 75.000. Batuhan olarak ben şey yaptım onu ama kaydederken belki bir sıkıntı olmuştur. Evet. Bir tane daha zopa almam lazım açıkçası. O zopayı korkmadan tamam, bir şey yok. Sakladım sopayı. Evet. Ha. Bunları alayım da satarım. Hı. Şimdi hacı tek koy. Yani şimdi ya, şunları alalım. Belki satarız kadına. Ondan aldığımız şeyi onlara satarız belki. 1000 şeye. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bu arada. Bir aksiyon olur. Bakalım. Evet şimdi. Lan tamam, korkma, bir şey yok ya. Allah Allah. Gel, gel bakayım.
Had the beast landed, make. I only wish I had.
Yes. Canım benim. Satmak istediğimiz başka neler aldık? Çok ucuzmuş bunlar ya. Şunu sat. Aa işte evet. Bunu sattığımızda hadi bakalım. 1000 oldu şimdi.
I only wish I had more.
İstediğim zopayı alabileceğim. Bakalım şurada var idi. 1000.
Aynen. Ya böyle muazzam bir fark yok ama güç olarak fena da değil fark. Evet, 1000'i de verdik. Equipped etmek istiyoruz. Equip diyelim. Şu zopamız ne kadarmış bir merak ettim. Satalım onu.
I only wish I had.
Satabiliyorsak eğer tabii. Alıyorsa 200'müş olsun. Hiç yoktan iyidir.
I only wish I had more to offer.
Hiç yoktan iyidir dediğim gibi. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımızda da bu oyunun kayıtları yani yayınlarını yapıyor oluyoruz. Nasıl yayını yapıyoruz? Kaydediyorum ben şu anda bu oyunu. Kaydettiğim oyunları oraya paylaşıyorum ondan sonra. Keyifle izliyor arkadaşlarımız. Evet, şimdi. Şimdi gelelim pırasanın faydalarına. Geldik buraya. Şimdi taşa dokunmamız lazım ki Poundstone'dan bize. Ne yapıyorsunuz lan? Evet, biz bir büyücüyüz. Yanımıza gelen de büyücü. Bakalım kim savaşacak.
That man you are speaking with, he's of the...
Tamam, biliyoruz. Power Legion onlar. Onlar paralı asker gibi falan filan.
Before leaving, visit the store to make sure you've ample supplies.
Before to make sure you have ample supplies. Supplies. Evet, supplies. Valla ben hiç daha bunda yemek yemedim ama. Elbet bir supplies'a
That pawn will be looking to head west to the encampment.
Tamam, götüreceğim.
Why don't please come?
Okey. Şimdi benim bir korkum var. Hava kararacak gibi geldi bana. <clears throat> Alperetti, sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın? Sen de iyisindir umarım.
Do not want sunlight except by day.
<clears throat> Alper İfti, evet doğru söylemişim. Şurada 2 dakika uyuyalım.
Are your travel preparations complete? I have the need to have. I do not.
Evet, şimdi 50 verelim.
If you, what can I do you for? You seem tired, cousin.
Sabaha kadar uyuyalım.
So be it.
Uyuduk mu? So be it, ha, uyu. Evet, uyuduk.
So many beds.
Adam öyle destursuz girdi adam. Hoppa. Evet, şimdi. Enteresan. Şimdi. Çok tipsiz bir adam oldu bu ya. Vallahi tipsiz bir adam oldu. Şunu alalım. Şu etleri falan alalım. Yerik.
Bıçaklar pahalı bu arada. Bilginiz olsun. Alırsınız bıçakları yani. Buradan bir şeyler almıştık. Sanki görevler almıştık. Region diyor. Evet. Gelelim şimdi.
Seems a fair place to rest.
Yes. Şimdi şuradan at bakayım deparını. Çıkalım bir an önce. Akşam yaratıklarına yakalanmayalım. Sonra gaz yağımız tükeniyor, bilmem ne oluyor falan filan.
To the encampment. This path should see us there.
Aha da vallahi de gördüm. Davşan. Lan o davşan.
The flowers which bloom by day favor the roots of large trees.
Bir tane davşanı öldürdük. İzlemeye gelen arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Bir tane davşanı yedik gördüğünüz üzere. Bakalım belki şurada birkaç tane daha davşan vardır. Evet. Güzel. Birkaç tane daha davşan. Ha. Ben bu tavşanları öldürüyordum ama ne olacağını bilmiyordum açıkçası. Şu anda farkına vardım ki tavşanları öldürdükçe et çıkıyor. Mantık olarak da zaten tavşanları öldürünce et çıkması lazım. Ancak her birinden çıkmadığı için ben tam anlayamamış idim. Böyle dustların arasında da bu arada enteresan enteresan yiyecek içecek meyveler oluyor. Yiyecek içecek olmuyor da meyveler, sebzeler falan oluyor. Evet bakalım. Neymiş bu? Bu arada Mage'le oynamak gerçekten tahmin ettiğim gibi güzelmiş. Otomatik aim yapıyor direkt zaten. İki tane warrior aldıktan sonra yanınıza ya da bir tane efendime söyleyeyim şey nedir onun adı?
If you're tired, rest.
Yürüsene lan. Lan düşeceğiz, aşağı düşeceğiz geri zekalı. If you're tired rest diyor anasını satayım. Yorgunsak dinleniriz zaten. Dingil. Adamı 1000 yaşında yaptık. Orada bak bir şey var, kafasını çeviriyor. Bakalım. Aşağı, ta aşağıda düştün mü lan? Ha, iyi düşmemiş. Şu tavşan olayını halledeydik iyiydi ama 2 dakika şuraya.